on üçüncü adıma geldik arkadaşlar. on üçüncü adımımız constructor'lar. Constructor yapıcı e, demek aslında arkadaşlar. Yapan, yapıcı, e, yapıcı öğedir constructor. Peki ne demek? Ne işe yarar constructor? E, constructor arkadaşlar, fonksiyon, e, program çalıştığında, e, bir fonksiyon çağrıldığında, bir obje e, ekrana yazdırılmaya çalıştığında çalışan ilk fonksiyondur. Çalışan ilk fonksiyondur. E, P H P veya da herhangi bir program e, fonksiyonları, metotları çalıştırmadan önce constructor arar. E, constructor'da bir değer atandıysa, e, eğer ki siz hiçbir şey ayarlamadıysanız nesneye, set isim dediğiniz isim değeri atamadıysanız constructor'da daha önceden default olarak tanımlanmış constructor atanır. Yapıcı öğe atanır arkadaşlar. Şimdi on dördüncü adıma geçmeden önce şöyle yapalım. Gelelim class kütüphanemize. Şöyle en yukarıda function diyoruz. Function. Aslında burada default olarak zaten bir constructor var. Fakat gözükmüyor bize. Kendisi P H P zaten default olarak constructor'ı kendi atıyor. Fakat e, constructor'a değer atamıyor. O yüzden yine de çalışıyor programımız. Yani alt, iki tane alt tire koyuyoruz. İki tane alt tire koyduktan sonra construct yazıyoruz. Const, construct. E, bu e, constructor anlamına geliyor. Parantezimizi açıp kapatıyoruz. Noktalı bir e, kuyruklu parantezlerimizi koyuyoruz. Aslında bu zaten burada vardı bu haliyle. Ama herhangi bir parametresi olmadığı için, herhangi bir e, işlev, metot, fonksiyon atanmadığı için ekranında herhangi bir değişiklik yaratmıyordu. Yani bu hepsinde default olarak zaten var. Şimdi biz buna bir parametre atacağız. İsim olduğu için, soy isim olduğu için soy olsaydı soy isme de atacaktık. Burada e, kişi ismi diye yarada yeni isim demiştik. Burada da kişi ismi diyeceğiz. Kişi ismi aynı olmadığını anlatmak için size yap-, yapıyorum bunu. Kişi ismi e, default olarak eğer ki atanmazsa veyahut da constructor kullanırsa ne olacak? E, şu, ne oldu? Fazladan geldik. Şöyle yapacağız. Yine aynı şekilde e, dolar işareti this e, tire büyüktür işareti isim. Ardından diyoruz ki buradaki isme şu değeri ata. Hangi değeri ata? Buradaki kişi ismini ata. Ee, böylelikle constructor'ı tanımlamış olduk. Başka olsaydı virgül koyup soy isim, T C bilmem ne falan da yapabilirdik. Bunlar için de tekrar ayrı ayrı this isim, this soy isim deyip buradaki parametreleri koymamız gerekecekti arkadaşlar. Ee, ilk constructor'ımızı tanımlamış olduk böylelikle. Bir sonraki dersimizde constructor'ı kullanarak ekrana, e, yazdıracağız değeri, değerimizi. Ee, ne olacak şimdi? Biz index P H P'de nesnemizle herhangi bir şey çağırdığımızda çalışan ilk fonksiyon bizim constructor'ımız olacak. Zaten öyleydi. Fakat değer atamadığımız için herhangi bir değişiklik olmuyordu. Şimdi bir sonraki dersimizde constructor yardımıyla ne yapacağız? Ekrana değerimizi yazdıracağız. Bir sonraki adımda görüşmek üzere.